Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağız ve sonra dışarı çıkacağız. Şükür bir evden. Biz evden çıkacağız. Çünkü ben dün bayağı bir çalıştım. Ve bugün çalışmayacağım. Bir tek odamı toplayacağım. İnşallah ben burada durmaz. Durmuyor. Neyse, ilk önce burayı temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz derken burayı çekeceğiz böyle. Bir bütün odayı gösteren bir yer bulmam lazım. Bu bütün odayı gösteriyor ama havadan mesela. Burası. Buldum ama ya yüzüstü düşerse? Evet. İnşallah yüzüstü düşmez. Çünkü buraya koyuyorum. O yüzden çok korkuyorum. Neyse oraya koymayacağım. Çünkü düşeceğini çok iyi biliyorum. Bence buradan bir yere. Evet. Evet, burası çok iyi oldu. Evet, şimdi burayı temizleyeceğim, o yüzden açılmıyor. Olmuyor, olmuyor. Böyle buraya koyacağım. Evet, şimdi burayı temizleyeceğim hemen. Kalemimi alayım. Bunu hemen buraya koyuyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Geldim. Hemen bu kalemi de kumandaya koydum mu? Burası temiz. Bir tek bir Barbie ayakkabısı kaldı. Onu da kardeşimin oyun alanına koyacağım. Önce burayı, önce ben bunu Zaten. Şuraya koyacağım. Bunu böyle, bunu da böyle koyacağım. Ve burası da temiz. Bu taraf bitti. Evet. Şimdi bu da bitti. Bunu da çektik. Bu taraf. Bu tarafı hemen düzelteceğim. İlk önce şunları koyayım oraya. Evet. Sonra şunu part 2 falan olabilir. Dışarıda çekebilirim. O yüzden arkadaşlar bitti burası da. Hemen katladım her şeyi. Şimdi burası. Bura benim alanım olduğu için biraz kardeşiminkinden daha dağınık. Bu bebek hem burada ne arıyor? Çıplak. Görmeyin. Attım gitti. Şimdi burada şarj aletim var. Bu da masama gidecek. Sonra dersim var. Dersim orada kalsın çünkü lazım olur. Böyle montumu da koydum. Burası bitti. Şimdi burası en sevmediğim yer. Evet, şimdi bunu nereye koyacağım? Siz her yeri görüyorsunuz. Böyle kalsın şimdilik. Temizliyoruz. Bu arada arkadaşlar, ben dışarı çıkarsam arkadaşımı çağırabilirim. Ama çağırmak da istemiyorum. Çünkü çağırsam oynamayacağım. Oynama modda değilim. Belki işimiz. Bugün aslında iş günü ama bize bilezik sattığımız için. Ama sınavlar olduğu için biz mola verdik. O yüzden evet. Hemen buraya topluyorum.
Çevre.
Hı? Biraz takıştık.
Evet arkadaşlar. Burada bitti. Hemen şu bebeği buraya koyuyorum. Bu kartı da. Evet. Burası da bitti. Şimdi geldik buraya. Burada çok bir şey yok. Hemen ilk önce şu tokayı falan buraya. Şu suları çöpe atacağım. Bu buraya. Bu şu şuraya. Bu çöp. Bu buraya, bu buraya. Şu taraf. Buraya. Şimdi kulaklık. Kulaklığı buraya koyacağım. Bu kabloyu şöyle kimsenin bulamayacağı, tahmin etmeyeceği bir yere koydum. Bir de bunları çöpe atacağım. Onlar da çöpleri attıktan sonra yapacağım. Bir de tabletim. Tabletim burada kalsın. Masama koyacağım. Masamı temizledikten sonra. İşte burası bitti arkadaşlar. Bir tek şu suları ve bunu atacağım. Şimdi buraya geldik. Burası son yer ve sonra gidiyoruz. İlk önce evet. İlk önce şu taraf temiz. Boynu yine çöpe atacağım. Ve şu bardağımı mutfağa götüreceğim. O yüzden sonra da bir şunu götür alayım. Ben bir sobayı alayım arkadaşlar. Evet, bu kadardı. Bir tek şunu. Ay, gitti. Ne gitti? Arkadaşlar bir şey düştü de bilmiyorum. Ay. Aa, buldum.
Bu ayakta durmaz. Böyle. Bu da buraya. Bu da buraya. Evet. Bitti. Tabletimi ortaya koydum. Ve
Spa. Spa.
Hazırız. Bu kadar. Şimdi berde çileki.
Yaptık.
Nanı kana dostum. Vanan dıkane bu avutki çöpe. Vina bakır avutki. Vina avutki. Tamam. Vina vina abi. İçe mutfak avutki çöpe. Arkadaşlar, kardeşim onları atıyor. Ben bu bardağı ve diğer kalanı da dıkane. Böyle. Noj noj. Kızlar,
Bu suyu götüreceğim.
Aa, yılan burada kalmış. Tamam. Evet, bunu şimdi buraya, buradan koydum. Şimdi hemen gidip hazırlanmam lazım. Yılanımızı da aldık mı?
Ay, benim annem var.
Buraya koyduk mu? Herkesi korkutur mu? Nasıl? Kapıyı açacağım. Bunu koyacağım. Perde. <laughs> Evet arkadaşlar, hazırız. Hemen ben şimdi hazırlanacağım. Gidiyoruz. Bir şey giymeyeceğim çünkü ben çok bir şey yapmayacağım. Bir tek kirpiklerimi hemen. Bitti. Şimdi kirpik ve kaşlarımı tarıyorum.
Bunu koyacağım. Sayı.
Ez vîna dikim.
Ne haber?
Na. Ez sibe vîna dikim.
Tu kir vîna îş kir.
Na.
Herê kir.
Heye.
Deremeke çima?
Ama devime yanaya.
Çima dikî?
Ama devime yanaya, devime ya.
Ama çima kî got te re bike vîna? Kî got? Kî got ez misate zan?
Na.
Video dikişin hêrs mekim te. Vîna îş nake.
Tamam. Teni diçim parkê.
Hemen arkadaşlar
Bu işmeki.
Saçımı tarayayım.
Annem giymedi daha.
Bitti.
Annem açtım babam açtım. Açtım ben açtım. Açtım nerede aşk? Nerede aşkım, nerede aşk? Aşkım nerede, aşkım nerede aşk? Ayım yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Şu. Bitti arkadaşlar. Şimdi montumu giyip gideceğim ama ilk önce ay bitmedi. Gözlüklerimi unuttum. Bu bir vlog, bir günlük.
No.
Bıçı. Bıçı. Okay, bitti arkadaşlar. Arkadaşlar tuvalete gidip gidiyoruz. Gideceğim, sonra çıkacağız. Part 2 belki dışarıda gelir. Bay bay, bu part 1.